Abi harbiden.
Nereye götüreceğim?
Ver bana. Ver, ben biliyorum.
Hayır.
Ver.
Vermeyeceğim.
Ya ver.
Vermeyeceğim. Öğret bana. Öğret bana.
Hop dur bakalım. Bana bırak. Bana bırak.
Ben buldum onu.
Nerede sen buldun lan? Ne yapacaksın sen cüzdanı burada? Kira vermezsin, bir şey vermezsin.
Sen ne yapacaksın?
Yürü git lan! Yürü git lan! Kaç! Ha!
Burak'a söyleme kanka. Burak'a söyleme kanka. <laughs> Burak'ın haberi olmasın şu an, bak hala bekliyor çünkü.
Hayır abi, niye haberim olsa ne olur?
Oha ya! Oha!
Oğlum
Ama Ohannes ya!
Kaybettim.
Vay babayın!
E tamam kazan. Neydi? Tax return.
Oo.
Oo, faiz mi bu?
Oo, beyler.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Bence onun içinde kalma.
Mustafa'yı al, Mustafa'yı al.
<laughs> Ne oluyor lan?
Ananı sikeyim.
Onun nasıl oldu?
Para in den Jeans. Muku macht den Beat und das ballert in den Stream. KK2, radikaler Style.
<laughs> Nasıl beceriyor bu bunu?
Yapıyorsun şunu ya.
<laughs> Çok iyi lan.
Çok iyiymiş lan. İnternet kesin.
<laughs> Tamam oğlum.
Lan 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 lan.
Lan oğlum gel.
Ne oluyor lan?
Ben bak olayı öyle öğrenemeden öldürdüler beni.
Aybüke'ninki de o misal.
Gidiyorum ya.
Bıktım sözünden. Olayı öğrenmeden öldürdünüz beni ya.
Şeyden değeri düşüyor bunların ya.
Abi sağ sol çarp.
Lan. Oğlum ne oluyor ya?
Kanka ne gerek?
İyiydi.
Evet.
Aa bu ne lan?
Burada bir şey çekiyor. Kanka Mustafa da bir tepkisiz ya, aklın çıkar.
Çok tepkiliyim.
Ne kadar tepkili?
Çok aşırı.
Kanka cidden arka sokaklar taktiğiyle şu an kafaları topluyor ya, şaka gibi. Gitti kaldı, duvarda kaldı, haberi yok.
Oğlum
Bak haberi yok şu an. Bak niye gitti diyecek bak.
Gerçek.
Bak hala çözemedim.
Adam sıfır let's play oynuyor bu arada.
Pinti Panda'dan daha fena bir adam.
<laughs>
Aha bir şey de geldi.
Yapma işte. Abi ne gereksiz bir hareket ya.
Ne gerek var şimdi? Bak ölecek ki.
Abi inanılmaz.
Ateşle oynuyor reis.
Ya
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya. Neşe
hadi.
Şirin bunu götürebilirse çok iyi olur. Arkan dönme, arkan dönme.
Ege.
Efendim?
<laughs> Ege diyor ya. <laughs> Ege'nin kafası şeyin içinde amına koyayım. Alalım bence. Aa bir şey değil mi? Bomba alalım oğlum. Adamları patlatırız.
Kanka gerek yok şu an.
Ya bombadan önce önceliklerimiz var bence.
Bizim mi aldınız? Öldüm. Kanka nasıl ya? Markette nasıl ölebildik beyler ya?
Oğlum buna basınca almıyor muyduk?
Yok lan bu bomba attı ya. Bu bomba attı oğlum.
Bomba mı at? Ya senin ben.
5 6 falan onlara basıyor.
Kanka, Zor durumlar için bu. Zor durumlar için bu. Bakmayın.
Taraf sessiz, çaresizim, çaresiz. Bir gün gelir aşk biter, insafsızca terk eder.
Kanka patlattın mı onu, yedin mi?
Yedim kanka ya.
Ha tamam.
Oğlum benim canımı kim azalttı? Ay testere mi? Yok kitap.
Feci, feci, feci şey döner. Anam.
Tamam seni alalım şöyle.
Al götür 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 abi götür abi götür abi.
Aynen şunu bir al kanka.
Kusura bakma, elim çarptı. Kusuruma bakma. Ama yavaş ya, lütfen kusuruma bakma. Elim çarptı. Kusuruma bak.
Ne oldu lan? Oğlum bu ne? Aha. Aha. Abi, abi.
Şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bakma.
<laughs> Hiçbir dediği anlaşılmıyor. Oğlum ne oluyor? Alan düşman var, bir şey var. Ha.
Ne oldu?
Ne lan o? O neydi? Ama arkasından şöyle tutuk sürelim de daha hızlı.
Öldü. Arkadaş.
Ama neredeydi?
Bu ne yapıyor? Bir dakika.
Noah! Larry, what the hell are you doing? Larry, you can't...
Sen öyle. Ne ya? Sen saklanıyorsun ya öyle. Ha. Sen şimdi saklandın mı öyle?
Yapma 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 yapma.
Hadi bak.
Yapma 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 yapma.
Lan çık çık
Aa, çok kötü anlar.
Geliyor. Abi arabayı süreceğim sana, çekilin.
Çok kötü anlar. Allah kahretsin, bir şey yapın. Ay ölüyor.
Yok olmuyor. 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 Ya <laughs> siktir ya, gelme gelme gelme. Gelme Rus.
Beni buradan görebilir mi?
Mustafa'yı öldürteyim dedim de biz öldük ya.
Ne?
Adam arabaya saklanmış ya.
Aa. Aa.
Gitti mi o?
Gitti abi, çok mantıklı. Aa burada burada burada.
Ne diyorsun kardeşim ya?
Oğlum çok mantıklıymış lan.
Merhaba. Merhaba.
<laughs> Neredesin?
Harbiden onun içine böyle yük gibi yani. Q'ya basıp ya galiba
Yatıyorum ya.
Tamam.
kurtulabiliyorsun.
Dur dur dur. Buldum.
Geliyor ama.
Aha.
Beni buradan görebilir mi?
Geliyor yavaş yavaş geliyor.
Bakalım. Evet görüyorum.
Aha görüyorum şu an.
Görüyor.
<laughs>
<laughs> Leo de yaşak ya.
<laughs>
Mutlu oldu ya. Adam mutlu oldu.
Beyler beyler. Olmuyor. Vurma arabayla.
Oo.
Çok sevindim oğlum.
Paraya bak amına koyayım gel.
Abi bu kadar mutlu olamaz bir insan ya.
Evet. O Burak Bey evet.
Ha.
Ya yapma kanka ya.
<laughs>
Ver lan. Allah adam lan.
Ya abi daha başından ya.
Bismillah. Oğlum bir sakin olur musun kanka, o ne?
Hayır.
Ben silah bulamadım. Silah.
Aha.
Ne biçim silahlar
Nasıl ben öldüm ya?
Birbirlerini öldürdüler lan.
bir şey diyeceğim kanka.
Tsubasa vuruş.
Bir şey diyeceğim kanka. Bu adam onu nasıl kaldırabiliyor? Kocaman bir şey geldi yeşil. Yeşil kim? Mustafa. Kanka nasıl olabiliyor bu?
<laughs>
Koydum seni.
Aha kasa buldum lan. Aha. Beyler. Kasa buldum.
Ne oldu orada? Tamam Burak.
Kasa buldum. Yavaş. Oo 1000 dolar zarara soktuk amına koyayım dur.
Olur hocam öyle şey. Niye öyle değil?
Hocam az önce sen gemi buldum yerine kaptan buldum mu dedin?
Kasa kasa. Kasa.
Ha.
Çelik kasa buldum, onu açınca bu çıktı. 3500 dolardı.
Sonra anası.
Parası bitti amına koyayım.
Abi.
Ağzına sıçtık. Bari şuraya atalım da bu arabaya koymayın oğlum, bari şuraya atalım şekilde. Geldik zaten burası.
Beyler bunu şu an konsol oyun bile almaz ama.
3500 dolardı ya. 3500 dolardı ya.
$1
Bedava. Sana bedava.
Dostum. Dostum bunu her piyasada satarsan 6000'e satabilirsin ama sana 900 verdim.
Bedava. Bedava. Sen önceden geliyorsun, ben hatırlıyorum. Bedava. Okey misin? Rica ederim.
Ne yapıyor lan?
Ben de şunları var şimdi.
Bu ne bu kutu? Aha bu ne? Ha? Oha! Ha elmasmış.
200 yapalım onu. <laughs>
<laughs> Gidene kadar 3 dolarlık.
<laughs> Nereye gideceğiz?
O yüzden bu böyle sakin.
Dur gelme. Üstüme gelme. Gelme.
Gelme.
Gelme.
Bak şimdi bu hareketleri göreceğiz.
Gelme. Gelme.
Gelme. Gelme.
Ya
Bak bu. Gelme.
Gelme abi.
Tamam mı? Sakin.
Abi nerede bizim?
Nereye gidiyoruz?
Allah kahretsin. Ne oluyor ya? Ya ne abi 2000 dolar da o ya. Abi 2000 dolar gitti. Ya sikeceğim ya.
Peki böyle Seni tutabiliyor muyum?
Ya amına. Çakacağım.
Ne yapayım?
<laughs> İkimiz tutunca vuramıyoruz ya.
Devam Mustafa.
Geliyorsa biz niye devam ediyoruz abi?
Harbi devam, biz niye giriyoruz buraya şu an? Canavar buradaysa.
Manyak mıyız abi?
Oo.
Değil mi?
Arabayı bırakamazsın ha.
Hemen
Vallahi da bırak.
Oo.
Kapıyı kapatın bari.
Aha şurada malzeme var.
Arkası.
Aha bir dakika var. Kaç para? 1800.
Oo.
Orada bir canavar nasıl nereye gitmiş olabilir ki?
Şurada bir şey var.
Ya.
Amına koyayım.
Aha.
Amına
Vay vay
Kanka
koyayım.
vay.
1800 dolar gitti. 1800.
Allah 2600 dolar da gitti.
Ya.
Ya.
Oğlum çekemedim aşağıdan ya.
Yat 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 şuraya.
Evet, dar alanlarda kısa paslaşmalar lütfen.
Şuraya yat şuraya yat.
Dur dur.
Haydi get back to the truck hocam.
Bu Mustafa gelmiyor.
Öldü galiba. Biz gidelim.
Öldü mü o? Kıcinli.
Neyse abi. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
They forget.
They, ne diyor? They forget Lil me without warning. Ah be abi.
I need to get to the truck.
I need to got the truck in. Oğlum onsuz gidemiyoruz lan.
Bir şey yok.
9 8. Abi. Gelmiyor oğlum. Geldiği falan yok.
Yok. Yok yok.
Tamam öldü ya.
Yapacak bir şey yok.
Yok yok abi. Bekledik. Beklemedik diyemeyiz.
Aynen öyle.
Hayır o mağaranın neresine gitti de dönemedi. Ben onu anlamadım ki. Yoktu ki bir şey orada. Yani bir şey yok deyip gelmesi lazımdı.
Evet olsun olsun. Canı sağ olsun.
<laughs>
<laughs> Yani başka bir şey demiyorum.
Ben çok kalabalık bir yalnızım. Kazanırken çıktığınız merdivenlerde kaybettiğiniz zaman çok kimseyi dönüşte göremezsiniz. Çünkü haklı olarak son kararı da siz veriyorsunuz.
Oğlum adam öldürmek için işte. Şöyle.
Niye öldürelim abi? Kaçalım, kaçarız.
Oğlum canavarları.
Şu da alaydık. Şunu
Oğlum para gidiyor lan. 2K kaldı.
Tamam dönelim hadi beyler.
Şunun sorumluluğunu. Alalım. Ne kanka?
Tamam.
Vay vay vay. Merhaba.
Hiçbir şey yaramadı bu.
Zaten bunun arkasındaydım. Zaten bunun arkasındaydım.
Zaten demin buradaydık.
Abi kafayı unutmayalım ha. Merhabalar.
Kafayı
Arabayı bulmamız lazım da bir. Müsaade.
Araba canavarın geldiği yerdeydi.
Tamam, çok güzel yaptınız orayı. <laughs> Tüp de patladı.
<laughs> Abi bir şey diyeceğim. Mustafa da hiçbir şey demeden kaçıyor. Herif uyarmadan kaç.
Baksana kanka, Adama bak kanka. Bu kimin kafası?
Uyarmadan kaç.
Mustafa bu kimin kafası?
Burak.
Şuna bir iyi bak. Şuna bir bak.
Dinledim ve izledim
Şuna bir bak.
Bu adam senin yüzünden öldü.
ve de okudum. Hakikaten Tanrım beni dostlarımdan korusun.
Yani bu benim kafama
Aylık
Hakikaten düşmanlarım
yapılan inanılmaz.
ne kadar
olsa korurum zaten.
O ne lan? Bu ne lan? Bu ne amına koyayım? Bu ne oğlum?
Kaç. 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 Kaç.
Ya ben öldüm yine ya.
Öldü abi yerim ya. Eyvah, korktuğum şey oldu. Burak canlanmadı kanka. Kanka Burak'ın kafa yok diye canlandıramadık adamı ya.
Abi.
Nerede ki acaba?
Eyvallah. Eyvallah beyler.
Kötü oldu ya. Az önce üzülmüştü orada yukarıda. Benim kafayı almadınız değil mi diyeyim.
Ben onu arayayım bir dakika siz bir.
Buraya bir sededet gider.
Sen onunla bir konuştun. Ne diyor?
Nefesin olmazsa,
Nefesin olmazsa biterim, nefesin olmazsa. Yeah!
Biterim nefesin olmazsa, nefesin olmazsa, nefesin olmazsa.
Bu da heyecan.
<laughs>
Ya niye bakıyor ya kanka? Niye göz göze geliyorsun kanka ya?
Çok kötü bir andı benim için, biliyor musun?
Çıkama. Ama hayır, düştüm. Düştüm. Düştüm.
Kanka hiçbir şey yapmıyor şu an hayvan.
Hayır. Gelme. Gelme. Gelme.
Kanka hiçbir şey yapmıyor kanka.
Hayvan merdiven çıkamıyor yakında.
Beni görmedin.
Gelme istemem.
Beni görmedin. Senin ben elini
Bir şey diyeceğim.
Oğlum çıkamıyor ya yukarı.
sikeyim.
Mal ya.
Kendi kendine.
<laughs> Ya. Oğlum o zaten yukarı çıkamıyor. Sen niye atladın aşağı?
Yok.
Abi şu boku al, bence çok paradır o ya.
Abi bence altın bok lan o.
Kanka 7000 oldu.
Ben...
Toplasa hemen koşuya atsa çok iyi olacak.
Abi
Nerede öldük?
Kanka bokun parayı o kadar merak ettim ki kanka o en az 4K falandır.
altın boku. Abi kocaman bir şey o.
8K'dır belki de.
Ah be.
Eyvallah bacım, sağ olasın.
Oğlum o altın boku niye almadın ya?
Beyler bir altın bok için geri dönsek mi?
Altın. <laughs>
Ne olur.
Hadi dönelim lan. Altın boku alalım. Hadi gidelim.
Çok merak ettim fiyatını kanka.
Oğuz'a bir şey yapıyorum şu an.
Yapma.
<laughs> Dur.
Ha siktir, ha siktir.
Kaç kaç tamam boş ver. İçine altın boka gerek yok. Altın boka gerek yok.
<laughs>
Nedir şunu taşıyorum.
Aa, Oğuz, Oğuz, Oğuz.
Oğuz gel gel gel. Oğuz gel, manyak bir şey yok.
Gel sana sürprizim var. Sana sürprizim var.
Ne diyorsun ya?
11.000 baksana paraya bak.
Oğlum. Oha Mustafa taşıyamazmış zaten. Gel abi. Yavaş.
Evet harbi.
Yavaş.
Ya Mustafa yardım et. Amına koyacağım.
Mustafa kral bir tut elinden.
Bir dakika.